Merhaba. Bugün sizlere mitolojik masallar bölümümüzde Muhteşem Dokumacı'yı okuyacağım. Yunanistan'da Arekne adında bir kız yaşardı. Yüzü solgun fakat oldukça hoştu. Gözleri büyük ve maviydi. Saçları ise upuzun ve altın sarısıydı. Sabahtan öğlene kadar yaptığı tek iş güneşin altında oturup yün eğirmekti. Öğleden sonra ise geceye kadar gölgede oturup ip dokurdu. Ne kadar da güzel ve hoş şeyler dokurdu biliyor musunuz tezgahında? Keten, yün, ipek hepsiyle çalışırdı. Bunları onun elinden geçip de elbise oldukları zaman beğenmeyecek hiç kimse yoktu. O kadar yumuşacık, o kadar pırıl pırıl elbiselerdi ki dünyanın birçok yerinden o elbiseleri almak için gelen ve görmek isteyen bir sürü insan olurdu. Günler geçtikçe Arekne güneşte oturup yün eğirirken veya gölgede oturup ip dokurken tüm şu dünyada benimkisi kadar daha güzel ip yok ve böyle yumuşak pürüzsüz kıyafetler yapan yok. Böyle parlak ve nadir ipek yok diye söylenirdi kendi kendine. Birdenbire bir ses duydu. Sana böyle güzel yün eğirmeyi ve ip dokumayı kim öğretti diye sordu. Hiç kimse dedi. Güneşte ve gölgede otururken kendi kendime öğrendim. Bana hiç kimse göstermedi diye cevap verdi Arekne. Ama belki de sana öğreten gökyüzü kraliçesi Athena'dır ve sen bilmiyorsundur. Ne dersin? Athena, gökyüzü kraliçesi mi? <laughs> Bana nasıl öğretebilir ki? O böyle ip yumakları yapabilir mi? Benim gibi elbiseler dokuyabilir mi? Onu yaparken görmek isterdim doğrusu. Ona bir şeyler gösterebilirim belki diye karşılık verdi Arekne. Kafasını kaldırdı ve kapıda uzun pelerinli bir kadın gördü. Kadının yüzüne bakılacak kadar güzeldi ama bakışları çok sertti. O kadar sertti ki bir an Arekne ürperdi. Gri gözleri o kadar keskin ve parlaktı ki Arekne gözlerini ondan kaçırmak zorunda kaldı. Arekne, ben gökyüzü kraliçesi Athena'yım ve seni övünürken duydum. Hala yün eğirmeyi ve ip dokumayı sana benim öğretmediğimi mi söylemeye çalışıyorsun dedi kadın. Bana hiç kimse bir şey öğretmedi dedi Arekne. Bildiklerim için hiç kimseye teşekkür etmek zorunda değilim diye karşılık verdi ve ayağa kalktı. Dimdik, gururlu bir şekilde Athena'nın yanına gitti.
Sen hala benim kadar iyi yün eğirip ve dokuyabildiğini mi sanıyorsun dedi Athena. Arekne'nin bir an yüzü soldu. Ben de senin kadar iyiyim dedi. Öyleyse ne yapacağını söyleyeyim. 3 gün boyunca beraber dokuyacağız. Sen kendi tezgahında, ben kendi tezgahımda. Ve tüm dünyadan gelip görmelerini isteyeceğiz. Bu bulutların üstünde yaşayan Zeus da hakem olacak. Eğer senin eserin en iyiyse dünya var oldukça ben bir daha dokumayacağım. Ama eğer benim eserim en iyiyse sen bir daha dünya üzerinde ne tezgahına el süreceksin ne de ip kullanacaksın. Kabul ediyor musun dedi Athena. Kabul ediyorum dedi Arekne. Tamam öyleyse dedi Athena. Dokuma yarışması başladığında herkes izlemek için gelmişti. Yüce Zeus ise bulutların ardından onları izliyordu. Arekne tezgahını gün boyunca kelebeklerin uçuştuğu, çekirgelerin oradan oraya zıpladığı dut ağacının gölgesine kurdu. Athena ise tezgahını rüzgarların estiği, yaz güneşinin parladığı gökyüzüne kurdu. Çünkü o hava kraliçesiydi. Sonra Arekne en güzel ipek yumağını aldı ve dokumaya başladı. Harika güzellikte bir ağ ördü. Ağ o kadar ince ve hafifti ki havada uçuşuyordu ve bir aslanı tutacak kadar da kuvvetliydi. Ağın ilmeklerindeki iplikler rengarenkti. Birbiriyle o kadar güzel ayarlanmış ve işlenmişti ki gören herkes çok beğendi. Yeteneğiyle gurur duyması şaşılacak bir şey değil dedi insanlar. Gerçekten çok güzel bir ağ ördün. Zeus da bulutların üzerinden kafasını salladı. Sonra Athena dokunmaya başladı. Dağların zirvesinde parıldayan güneş ışınlarını, yaz bulutlarının beyaz tüylerini, gökyüzünün mavi rengini, yaz çayırlarının parlak yeşilini ve sonbahar ağaçlarının morunu kullandı. Onun ne dokuduğunu düşünüyorsunuz? Tabii ki gökyüzünde dokuduğu ağ, çiçekler, bahçeler, kalelerden ve kulelerden, yüksek dağlardan, insanlardan ve hayvanlardan, devlerden ve cücelerden, bulutlarda Zeus ile birlikte yaşayan kudretli varlıklardan büyüleyici sahneler içeriyordu. Herkes o kadar şaşkınlık ve hayret içerisine düştü ki, Arekne'nin ördüğü güzel ağı unuttular ve Arekne onu gördüğünde kendinden utandı ve korktu. Yüzünü elleriyle kapatıp ağlamaya başladı. Hayır, hayır, ben bir daha tezgah ve ip kullanamadan nasıl yaşarım diye ağlamaya başladı. Nasıl yaşarım diye tekrar edip ağlayıp durdu. Athena zavallı kızın ip dokumadığı sürece mutlu olmayacağını gördükçe ona çok acıdı ve şöyle dedi. Elimden gelse bu anlaşmayı bozar, seni kurtarırdım. Ama bunu hiç kimse yapamaz. Bu anlaşmaya sadık kalmalısın ve asla tezgaha ve ipe dokunmamalısın. Fakat dokunmadığın sürece mutlu olmayacağını da biliyorum. O yüzden sana yeni bir vücut vereceğim. Ve tezgahın ipin olmadan dokumaya devam edeceksin. Sonra sopasının ucuyla Arekne'ye dokundu ve kız birdenbire hızlı bir örümceğe dönüştü. Örümcek hemen gölge bir yere kaçtı ve güzel bir ağ dokumaya başladı. O günden beri dünyadaki tüm örümceklerin Arekne'nin çocukları olduğu söylediğini duydum. Fakat bunun doğru olduğundan emin değilim. Yine de bildiğime göre Arekne halen yaşıyor ve dönerek ağını dokuyor. Belki de bundan sonra göreceğiniz örümcek onun ta kendisidir. Bu akşamlık mitolojik hikayemiz burada sona eriyor. Başka bir gün yine başka bir mitolojik masalda buluşmak üzere. Hoşça kalınız.